Hepsi gidecek değil mi?
Evet, her şey gidiyor abi. Şunu koy bunun için Okan.
Tamam.
Böyle gidiyor böyle. Bu braket de onun Okan.
Aynen.
Tamam, bunu da koy şuraya içine şöyle.
Yani bunun olması demek yanlış mı nedir ya, değil mi?
Logosuz gelmiş. Müşteri logosu istemiyor abi. Okan şunu şunun içine koy abi şöyle.
Bereket bak onun içine koydum abi.
Tamam. Onu da onun için koy.
Tamam, zaten hepsi aynı şeyine girecek ya, sıkıntı değil o.
Yok, önce şeyini sok oraya.
Varsa yok.